Herkese merhabalar. Özlem Öztepe Örgü Kamplarındayız. Neredeyiz? Bodrum'dayız. yedinci kampımız ve çok güzel bir sayıyla buradayız. İlk kampımızdan itibaren, ilk kampımız Antalya'daydı. Küçük bir gruptu ama biz böyle çığ gibi büyüyerek büyüyerek bugünlere yaklaşık bir buçuk sene gibi bir zamanda yedinci kampımızı ve iki yüz katılımcıyla yaptığımız bu güzel organizasyonu vallahi çok mutlu bir şekilde devam ettiriyoruz. Ben de bu örgü kamplarında hemen hemen her kampta belli bir kimlikle çıktım. Ne bileyim, kiminde hoca oldum, kiminde böyle minik bir sponsor oldum ama bu örgü kampında ana sponsor olmanın da ayrıca bir gururunu yaşıyorum. Kısmet oldu, sizlerin sayesinde oldu. Katılımcılarımıza öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Özlem Hanım'a, örgü kampına ve bizlere güvenerek geldikleri için. Ee, inşallah daha nicelerinde hep birlikte olmayı ümit ediyoruz, diliyoruz ve hepinizi seviyoruz.
Takımıma bakar mısınız ama ya? Ay çok güzel, çok teşekkür ederim canım hocam. Cansınız ya. Ben kombinimi yaptım hanımlar, siz workshop'a başlayabilirsiniz.
Aynen, workshop'ta siz de yapacaksınız.
Siz de yapın, gerçekten yapın.
Eğlenceler çok güzel, eğleniyoruz, öğreniyoruz. Ee, Instagram'dan takip ettiğimiz çok değerli hocalarımız var. Onlarla birebir tanışıyoruz. Ee, eğitimlerini alıyoruz, workshoplara katılıyoruz.
En güzeli o. Evet.
Her şey son derece keyifli. Yani ne diyebilirim ki, çıkın çıkın gelin. <laughs>
Aynen, çıkın çıkın gelin. Bekliyoruz.
Bu gece roman gecemiz var.
Evet.
Ya biz hep böyle değiliz.
Belli oluyordur hala. <laughs>
Ailem olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizi, muhteşemdiniz. Kocaman bir alkış hanımlar.
Bu şeref hanım kocaman alkış.
Ben Müşerref Hanım'ı seçtim. Geldi.
Cumhuriyeti göğsümüz siperi, Türkiye durmak yaraşmaz, Türkiye Türk ile daha güçlü. Cumhuriyeti göğsümüz siperi, Türkiye durmak yaraşmaz, Türkiye Türk ileri.